Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte sürtünme kuvveti ile ilgili deney yapacağız. Ama deneyime geçmeden önce size sürtünme kuvveti hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Sürtünme kuvveti, temas halinde olan iki nesnenin arasında oluşan ve harekete karşı koyan kuvvete verilen isimdir. Buzun sürtünme kuvvetinin toprak veya asfalta göre daha düşük olduğu bilinmektedir. Kışın buzlu yollarda araçlar daha fazla kaymakta ve frenlerinin etkisi daha az olmaktadır. Bu nedenle kışın meydana gelen kazalar diğer zamanlara göre fazla olmaktadır. Bu nedenle kışın buzun erimesi için tuz kullanılması veya toprak atılması bu sürtünme kuvvetini arttırmak içindir. Sürtünme kuvvetini arttıran yollar: bir. Kışın araba lastiğine zincir takılması. iki. Sporcuların ayakkabılarının altına dişler yaptırılması sürtünme kuvvetini arttıran yollardı. Bir de sürtünme kuvvetini azaltmanın yollarına bakalım. bir. Makinelerin ve kapı menteşelerinin yağlanması. iki. İş makinelerinin tekerleklerinde dişlerin büyük olması sürtünme kuvvetini azaltmanın yollarıydı. Deneylerimizde kullanacağımız ortamlara bakalım. Halı, fayans, parke, cam. Bu, bu dört ortamda sürt bir de taşlı yol. Bu beş ortamda sürtünme kuvvetinin etkisini deneyeceğiz. İlk önce halıda deniyoruz. Hadi halıda deneyelim bakalım sürtünme kuvveti fazla mıymış, az mıymış? Gördüğünüz üzere arabamız yavaş gitti. Demek ki burada sürtünme kuvveti fazlaymış. Şimdi ise fayansta deneyeceğiz. Bakalım fayansta sürtünme kuvveti az mıymış yoksa fazla mıymış? Gördüğünüz üzere arabamız hızlı gitti. Demek ki burada sürtünme kuvveti azmış. Şimdi ise parkede deneyeceğiz. Bakalım parkede sürtünme kuvveti fazla mıymış yoksa az mıymış? Hızlı gittiğine göre demek ki burada sürtünme kuvveti daha azmış. Evet arkadaşlar, şimdi de cam üzerinde deneyeceğiz. Hızlı gitti. Demek ki burada sürtünme kuvveti daha azmış. Evet arkadaşlar, şimdi de taşlı yolda deneyeceğiz. Burada arabamız yavaş gitti. Demek ki burada sürtünme kuvveti daha fazlaymış. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim. Goodbye.